İlyas abi <laughs> Kurşun nerede diyorsun, ne düşünüyorsun? Alamadım. Şu anda dökmüş olduğumuz kurşunları ağlara monte edeceğiz. Kolay bir meslek değil mi İlyas abi? <laughs> görmüş olduğunuz ağ kurşunlarını, sıcak değil de mi bunlar? Şöyle görmüş olduğunuz, bunlar serpme ağlara monte ediyor. Görmüş şu ağlara doğru. Görüyorsunuz bunların Altı hep Şiştansız abinin itina ile yaptığı el Ağabeyin. örgü ağları. El örgü Bir ağın toplam işçiliği bir ay boyunca devam ediyor. El emeği göz nuru. El emeği göz nuru. Görmüş olduğunuz eski koşullar eritilip tekrar kullanılır hale getiriliyor. İlyas abi bu işin uzmanı haline gelmiş durumda şu anda. Evet. Evet.